O ne?
Şey, bunu kulüpte bana boya yapılıyordu. Orada boyadım. Hemen boyadım. Herkes birer çiçek yaptı. Ondan sonra öyle anlamsız anlamsız. Benimkini bitirdim böyle yaptım. Baktılar, aa dediler. Hani bunu yaptıran resim öğretmen de. Ona bir bakayım bana verin dedi. Parasını da verin dedi. Yok dedi niye vereceğim. Halbuki önem de vermedim. Hemen boyadım kalktım. Ee, bunun anlamı ne?
Ne?
Ne diye bana soruyorsa anlatsana bana.
Bu hangi simgeliyor?
E sen yapmışsın sen anlat.
Bura çimen, yeşillik, bunlar çiçek. Şu da bir orman, şu yeşiller. Şu da eğer şey bakarsan deniz dalga vuruyor. Ee, öyle de böyle dikine de bakarsan şey oluyor, hava, bulut. Ben çok güzel resim yaparım.
Çok güzel.
Bunu öyle önemsiz olarak öyle yaptım. Ama gören hepsi çok şey yapıyor.
Güzel olmuş. Beğeniyor.
Beğeniyor. Ben de diyorum ki büyük yapsaydım diyorum biliyor musun? Şöyle şey yapardım. Ee, buraya gelenler de beğeniyor bize ver diyorlar vermiyor.
Verme canım senin olsun.
<laughs> Sen olsun diyor.
Verme isteyenin gözü çıksın.
Zaten beğenmiyor. Ama şu çiçeklerin anlamı şu.
Ha, şimdi ben onu merak ettim. Bunların bu hangi çiçekler bunlar?
Aa,
Ne bileyim ben. Şu biraz papatyaya benziyor beyaz olan.
papatya, bu da e, karanfil. Şöyle çiçe e, renkli çiçekler var ya onlardan.
Tamam.
Bu da kırmızı gül.
Şu ortadaki menekşe mi?
Şu beyaz.
Ha o menekşeye benziyor bak.
E, Evet.
Değil mi?
Menekşe değil de şey e, neydi ismi yok çiçeğin ismi bak.
Kadife.
Değil.
Ne?
Güzel.
Karanfil şu çiçe çiçekli.
Şu deminki karanfildi ya.
Şu şu.
Kadife gibi yapraklar oluyor ya.
Kadife gibi o menekşedir ha. Değil mi?
Nay, menekşe gülen farklı
Farklı bir şey.
Menekşe değil.
ya.
Şu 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 varla yok arasındaki en son çiçek ne?
Hangisi?
Gel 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 gel.
Köşeye.
Şu köşedeki.
Şu üstteki.
Aa o ne?
Şu.
Çiğdem gibi.
O da çiğdem.
Çiğdem ha.
Evet, küçük beyaz çıkan var.
E bir göster bana şöyle çevir bakayım iyicene.
Öylece
Hmm, çok güzel gördüm.
göremiyor musun?
Ne kadar güzel yapmışsın kız.
Ben e, yaptığım
Nasıl oyalanıyor bak.
Aynen.
el işi olsun, e, boyadığım olsun hepsi anlamlı yaparım. Anlamsız yapmam. Mesela şu kırleti ben ördüm.
Şu-
Evet.
Evet o da çok güzel kızlar.
Fırlat onu kucağına. Onu neyi düşünerek gördün öyle?
Hadi bil ne olduğunu.
Kırlet.
Kırlent mi?
Gökkuşağı.
Evet.
Gökkuşağını düşündün. O gün yağmur mu yağmıştı?
İlla o gün değil Danimarka'da her gün yağıyor. Danimarka'da her gün yağıyor ya. Ay benim Kayseri şeyimi göstereyim kısa.
Neyini?
Ürgüp.
Kayseri Ürgüp.
Ya.
Ürgüp Kayseri'de mi?
Tabii.
Ha, tamam.
Benim. Başka güzel devenin üstünde ne vardı ya onlar nerelerde şimdi?
Güzelmiş.
Evet. Sen gittin mi hiç?
Kayseri'nin nesi meşhur demiştin sen?
Kayseri'nin önce Erciyes. Ondan sonra sucuk.
Tamam.
Ondan sonra pastırma.
En iyileri hangileri?
E, e, pastırma, sucuk, Kayseri mantısı. Su böreği.
Tamam. Kayseri'de en iyi pastırma ile sucuk hangi marka?
Meşhur. Var çeşit çeşit. E, Şahin var. Ondan sonra çok çeşit var.
Baş yazıcı.
Baş yazıcı var.
Hı hı.
Baş yazıcıyla Şahin e, önden gidiyor. Da çok eski marka Şahin. Şahin sucuklar.
Akrabandı değil mi onlar senin?
E, tanıyor.
Tanıyor. Tamam.
Evet, Şahin.